إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به.
Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu da cehennemden azad olan mübarek bir ayın son günündeyiz. Ya Rabbi, günahkar ellerimizi senin yüce huzuruna kaldırıp günahlarımızın affolmasını istiyoruz. Bizleri affeyle Ya Rabbi. Rahmetinden mahrum eyleme. Kalplerimize inşirah nasip eyle Ya Rabbi. Şu mübarek günde oruçlu ağızlarımızla Ya Rabbi, bu aziz vatanı bizlere emanet bırakan şehit kardeşlerimizin başucundayız. Okunan Kur'an-ı Kerim'den şehit kardeşlerimizi müstefid eyle Ya Rabbi. Bu aziz vatan için bin yetmiş bir Malazgirt'ten günümüze varıncaya kadar şehitlik unvanını kazanmış ve gaziliği de hak etmiş, ahirete göç eylemiş kimler varsa Ya Rabbi onlara rahmet eyle. Geride kalan kederli ailelerine sabır, metanet ihsan eyle Ya Rabbi. Şehitlerimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Allah mekanını cennet etsin inşallah. Allah rahmet eylesin.
Hoş bulduk. Nasılsınız annem, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Bayramınız kutlu olsun. Sağ ol. Size de kutlu olsun. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Allah rahmet eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Mekanı cennet olsun.
Hoş gelmişsin. Bayramın mübarek olsun.
Sağ ol teyzem. Bayramınız kutlu olsun.
Sağ ol, sizin de bayramınız.